Merhaba arkadaşlar. Bugün kalıtım konusunu beraber işleyeceğiz. Öncelikle kalıtsal kavramlarımıza değineceğiz. Kalıtsal kavramlar bizim için önemli arkadaşlar. Soru çözümlerinde mesela homozigot yerine heterozigot, dominant yerine resesif kavramlarını kullandığımız takdirde sorunun yanlış çözülmesine ne yapabiliriz? Sebebiyet veririz. Kalıtsal kavramlar kalıtımın temeli olduğu için temelimizi ne yapmamız lazım? Sağlam atmamız gerekiyor. Öncelikle ilk kavramımız olan ne ile başlayalım gençler? Karakterle başlayalım. Canlının sahip olduğu tüm kalıtsal özelliklere ne deniyor gençler? Karakter deniyor. Mesela gözümün rengi, tenimin rengi, kan grubum, kulak, burun, çene yapım, bunların hepsi birer nedir gençler? Karakterdir. Ve bu karakterlerin açığa çıkabilmesini sağlayan nelerimiz var? Genlerimiz var. Karakterlerin açığa çıkmasını sağlayan D N A'nın anlamlı parçalarına ne deniyor gençler? Gen deniyor. Ve genler yaklaşık bin beş yüz nükleotitten oluşur ve harflerle gösterilir. Geçelim bir başka kavramımıza, alelgen kavramına. Yukarıda saydığımız karakterlerin açığa çıkmasını sağlayan biri anneden, diğeri babadan gelen genlere alelgen denir. Mesela bir karakterimiz var. Bu karakterin açığa çıkması için iki tane gene ihtiyaç vardır. Şurada da gösterdiğimiz gibi büyük A ve küçük A neleri olsun? Genleri olsun. Bunlardan bir tanesi anneye aittir, bir tanesi de babaya aittir. Bir diğer kavramımız lokus kavramı. Alelgen çiftlerinin homolog kromozomlar üzerinde karşılıklı yerleştiği bölgelere ne ad veriliyor? Lokus deniyor. Şimdi şunlar bizim nelerimiz? Homolog kromozomlarımız. Ve homolog kromozomlarımızın üzerinde iki tane gen bulunuyor. Bu genlerin bulunduğu şu noktalara ne ad veriliyormuş? Lokus adı veriliyor. Arkadaşlar lokuslarla ilgili şuraya bir küçük not düştük. Aynı lokustaki alel genlerin nükleotit sayıları birbirine eşittir. Yani şurada mesela küçük a neyimiz var? Genimiz var. Diyelim ki bunun yedi bin beş yüz tane neyi var? Nükleotiti var. Karşısındaki büyük A geninin de kaç tane nükleotiti olur arkadaşlar? yedi bin beş yüz tane nükleotiti olur. Ha, şunu söyleyeyim arkadaşlar. Burada biri büyük A geni, diğeri ise küçük A geni. Nükleotitlerin dizilimleri aynı olur demiyorum. Buraya dikkat ediyorsunuz. Geçelim bir başka kavramımıza. Homozigot arı saf birey. Alel genleri, yani anne ve babadan gelen genleri aynı olan bireylere biz homozigot birey diyoruz. Gördüğümüz gibi büyük A, büyük A, anne ve babadan gelen genleri ne? Aynı. Bu nedir? Homozigot. Küçük B, küçük B, büyük C, büyük C. Şurada biraz farklı bir durum var. Kan gruplarından sıfır sıfır genini. Biliyorsunuz arkadaşlar sıfır sıfır bizim kan gruplarında çekinik genlerdir. İleride bahsedeceğiz. Bu da ne kabul edilir? Homozigot kabul edilir. Şurada X X neyimiz var arkadaşlar? Kromozomumuz var. Cinsiyeti belirleyen dişi bireyi. Bunu da homozigot olarak ne yapabiliriz arkadaşlar? Alabiliriz.
Heterozigot katışık melez bireye baktığımız zaman alel genleri, yani anne ve babadan gelen genleri farklı olan bireylerdir. Anneden büyük A gelmiş, babadan küçük A gelmiş. Bir büyük bir küçük taşıyorsa biz buna ne adını veriyoruz arkadaşlar? Heterozigot adını veriyoruz. Şurada alel genleri farklı deyince arkadaşlarımız çoğu zaman yanlış anlıyorlar. Yani biri A diğeri B olacak gibi. Hayır arkadaşlar, harflerin farklılığı değil. Birinin büyük diğerinin küçük. Birazdan bahsedeceğiz. Yani birinin baskın diğerinde ne olması durumudur? Çekinik olması durumudur. Şurada bir farklı bir durum var arkadaşlar. A sıfır ve B sıfır bunlar kan gruplarıdır arkadaşlar. sıfır biliyorsunuz kan gruplarında çekinik gendir. A ve B ise baskın genlerdir. Bir baskın bir çekinikten oluşan şu yapıya da ne adını veriyoruz? Heterozigot adını veriyoruz. Yine cinsiyetin belirlenmesinde görevli X Y kromozomlarımız var. Erkek cinsiyetini belirleyen. Bunu da heterozigot olarak ne yapabiliriz? Kabul edebiliriz. Geçelim bir başka kavramımıza. Dominant baskın gen. Etkisini hem homozigot hem de heterozigot durumda gösteren gene ne ad veriliyor arkadaşlar? Baskın gen deniyor ve büyük harflerle ne yapılıyor? Gösteriliyor. Şurada homozigot bir neyimiz var? Bireyimiz var. Baskın A genimiz etkisini kim gösteriyor? Büyük A gösteriyor. Yani baskının sözü geçiyor. Burada heterozigot bir bireyimiz var. Baskın hangisi? Büyük B. Kimin sözü geçiyor? B'nin. Burada büyük C'nin, burada da D'nin sözü geçer. Yani baskının olduğu yerde çekinin sözü ne olmaz arkadaşlar? Geçmez. Resesif çekinik gen kavramımıza bakacak olursak etkisini yalnızca homozigot durumda gösteren gendir ve küçük harflerle ne yapılır? Gösterilir. Homozigot bir bireyimiz küçük a küçük a ne yapılmış? Genlerini almış. Kimin sözü geçmiş? Küçük a'nın. Yine aynı şekilde burada küçük b'nin, burada küçük c'nin, burada da küçük d'nin etkisini gösterdiğini söyleyebiliriz. Bir diğer kavramımız genotip kavramı. Canlının sahip olduğu genlerin toplamıdır. Hani yukarıda bahsettiğimiz karakterler vardı ve karakterlerin açığa çıkmasını sağlayan genler vardı. İşte bu genlerin toplamına biz ne adını veriyoruz arkadaşlar? Genotip diye. Bir gen havuzu gibi ne yapabiliriz? Genotipi düşünebiliriz. Geçelim bir diğer neyimize? Kavramımıza. Arkadaşlar fenotip kavramımız var. Genotip ve çevrenin etkisiyle oluşan canlının dış görünüşüne ne ad veriliyor? Fenotip deniyor. Fenotip sadece genlerle değil arkadaşlar, çevreyle etkileşim halindedir. İkisi birleşince dış görünüşümüz ne oluyor? Ortaya çıkıyor. Bağımsız gen kavramına bakacak olursak bir kromozom üzerinde yalnızca bir genin bulunması durumuna biz ne adını veriyoruz arkadaşlar? Bağımsız gen diyoruz. Şunlar bizim homolog kromozomlarımız. Yani anne ve babadan gelen nelerimiz? Kromozomlarımız. Ve her bir kromozom üzerinde bir harf yani bir gen bulunuyorsa buna bağımsız gen denir. Bağlı gen kavramına bakacak olursak bir kromozom üzerinde birden fazla genin bulunması durumudur. Yine şunlar da bizim homolog kromozomlarımız ve homolog kromozomlar üzerinde gördüğümüz gibi büyük A, büyük B, küçük D neleri? Genleri hep beraber bağlı vaziyette duruyor. Yine aynı şekilde yandaki homolog kromozomumuzda A, B ve D neleri? Genleri bağlı bir vaziyette duruyor. Şimdi bağlı genlerden bahsetmişken bir iki noktaya ne yapalım? Temas edelim. Şuraya da not düştük. Bağlı genler gametlere hep beraber giderler. Yani şu küçük A geni nereye gidiyorsa B'de de hep beraber gitmek zorunda. Şurada B'miz, büyük B'miz nereye gidiyorsa diğerleri de hep beraber ne yapmak mecburiyetinde? Gamete gitmek zorunda. Peki hocam şuradaki genler böyle buraya çakılı vaziyette midir? Hiç mi yer değiştirmezler? Değiştirir gençler. Nasıl değiştirir? Bağlı genler ancak crossing over olayıyla ne yapabilirler? Yer değiştirebilirler. Yani crossing over gen alışverişinde büyük A buraya, küçük A buraya ne yapabilir? Geçebilir. Ya da şurada büyük B buraya, küçük B karşı tarafa ne yapabilir? Geçiş yapabilir. Bunu da burada ne yapalım? Söylemiş olalım. Geldik bir başka kavramımıza, parental atasal kuşağı. Genetik çaprazlamalarda anne ve babaya ne deniyor arkadaşlar? Parental deniyor ve ne ile gösterilir? P harfi ile gösterilir. Son kavramımız olan filial oğul döl kuşağından bahsedelim. Çaprazlamalarda oluşan yavrulara arkadaşlar filial denir ve ne ile gösterilir? F harfi ile gösterilir. Daha önce belki sınıflarımızda görmüşüz, onuncu sınıfta çaprazlama yaptığımızda F bir dölü, F iki dölü deriz. Oradaki F arkadaşlar neyi temsil etmektedir? Filial kuşağını temsil etmektedir diyoruz. Kavramlarımızı bu şekilde ne yapıyoruz arkadaşlar? Tamamlıyoruz.